Böyle güzel bir sokağın daha güzel bir hale getirilişi karşısında hayretlerimi gizleyemedim. Köhne görüntülü eski binalarımız yüzü gülüyor şimdi. Malatya'mıza hayırlı olsun.
Lezzet Caddesi'ne gelip böyle güzel yerleri görünce nefes aldım. Şimdi görüyorum bu binalar, eski konaklar restore edilmiş, e, kentin hizmetine sunulmuş. Yani farkındaysanız akşam böyle gündüz sıcaklığını akşam burada atıyorsunuz. Böyle bir havada var. Bir de bazı konaklar e, gördüğüm kadarıyla kentin kimliğini yansıtan bazı birimlere ayrılmış. Bu da çok çok hoş olmuş. Aslında yani e, akşamları e, Malatyalıların birlikte zaman geçirebileceği veya dışarıdan gelenlerin gelip burada Malatya konusunda bir fikir sahibi olacağı bir yer olmuş. Yapanların eline sağlık. Onu söyleyeyim. Çok hoşuma gitti.
Yıllardır geliyorum. Bugün gördüm, burayı tanıyamadım. Sınıf atlamış değil. Süper Lig'e geçmiş. Gerçekten başkanı kutluyorum. Allah razı olsun. Meydan düzenlemesi, müzeler. Bizde Türk belediyeciliğinin kültür boyutu maalesef zayıftır. Bazı yerlerde bunun başarılı örneklerini görüyoruz. Samsun gibi, Eskişehir gibi, Gaziantep gibi. Ama burada inanılmaz bir başarı gördüm. Hayran kalmamak mümkün değil.
Çok örnek çalışmalar. Şimdi birçok ilçemizde bu tür çalışmalar var. Ama en güzeli bu Yeşilyurt'ta yapılanlar olmuş. Yani buraya yakışmış bir kere. Her şeyden evvel doğasına yapışmış. Tarihi geçmişine yakışmış. Çok değerli işler yap- yapılmış. Ben tebrik ediyorum yöneticilerimizi, emek verenleri kutluyorum.
Lezzet Caddemizi, müzelerimizi ziyaret ettiler. Son olarak böyle bu bölgede oluşturmuş olduğumuz tefrişatla ilgili, şehir görüntüsüyle ilgili, binaların dizaynıyla ilgili, restorasyonuyla ilgili de mutlaka istişare edeceğiz. Bundan sonra da inşallah diğer misafirlerimizle birlikte herkesi Lezzet Caddemize bekliyoruz ve burada misafirlerimizi ağırlamaya da devam edeceğiz.